Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın.
Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın.
sekiz yüz elli T L olan burs ücreti barınma, beslenme, ulaşım, internet gibi temel haklarımızı bile karşılamamaktadır. Birçoğumuz eğitim hayatımıza devam edebilmek için yarı zamanlı işlerde çalışmak zorunda kalıyoruz.
Ulaşım haktır, engellenemez.
Geçtiğimiz günlerde belediye meclisinin aldığı karar ile sözde öğrenci tarifesi üç yetmiş beşten beş T L'ye çıkarılmıştır. Faturalarımıza, temel gıdaya ve kiralara yapılan zamları kabul etmediğimiz gibi belediye meclisinde geçen zam kararını da kabul etmiyoruz. Sınav dönemine denk getirilen zam kararı okulumuza ulaşımı kısıtlamakta ve eğitim hakkımızı gasp etmektedir.
Müşteri değil, öğrenciyiz. Müşteri değil, öğrenciyiz.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi öğrencileri olarak zamların geri alınmasını ve ulaşım imkanlarının genişletilmesini talep ediyoruz.